Bugün ne yapacağız?
Arkadaşlar.
Hayvanları öğrenecek bugün Doruk. Ne Doruk o elindeki?
Çocuk. İnek.
İnek nasıl ses çıkarıyor? Evet, aferin sana.
Akaya.
Ters koyuyorsun o yüzden anneciğim. Ters koyuyorsun.
Akaya.
Evet öyle.
Kayımdı.
Koydun mu?
Adı.
O ne elindeki, onu da söyle.
İnek.
Hayır, o keçi. Nasıl ses çıkarıyor keçi?
Teki.
Me. Evet. Onu da koy bakalım, yerleştir. Evet evet, olacak olacak olacak. Azıcık bu tarafa. Aferin.
Anne bu ne?
Bakayım, göster. Bakayım anneciğim. O ne?
Hayır.
Tavuk. Nasıl ses çıkarıyor tavuk? Aa, öyle mi çıkarıyor? Hadi onu da koy yerine.
Koyamıyorum.
Koyabilirsin. Dene. Öbür türlü ters koyuyorsun anneciğim. Hadi bakalım. Hadi başaracaksın Doruk. O elindekini bırak önce, öyle yap. Ha, onu koy yanına, evet. Hadi evet. Koydun mu? O elindekini Doruk.
Bak bak.
Yani ördek. Ördek nasıl ses çıkarıyor?
Öyle.
Hayır, bak bak.
Bak bak.
Evet, o ne Doruk elindeki?
Tepek.
Köpek. Köpek nasıl ses çıkarıyor? Hav hav. Her şey mü mü? <laughs> Hav hav. Hav havımızı da koy yerine.
Bak bu inek.
O keçi.
Bu.
O at. Hadi bir önce bir köpeğimiz yerleşmedi. Köpeğimizi yerine koy önce. Bak o yerleşmemiş. Onu da koy.
Koyamıyorum. Takıldı.
Evet, o elindeki ne?
Mü.
Me.
Mü.
Kuzu.
Suku.
O ne? Söyle onun adını.
İnek.
Hayır, o elindeki neydi az önceki?
Bir.
O ne? İlk koyduğun neydi? Bak bu ne Doruk? Bu ne? Ne o? Kuzu. Evet, o elindeki ne? At.
Hayır.
Hayır, o at.
Sekiz.
Hı. Düşün bakalım neydi onun adı? Doruk düşün bakalım. Bak bir bana.
Sekiz.
Düşün bakalım neydi o? Neydi o?
İki.
Hayır, o at. Tamam mı? O atı da yerleştir hadi. Bitti mi? Hadi hadi yerleştir yerleştir. Hadi olacak olacak. Ay ne oldu ya? <laughs> Girmedi mi bir türlü? Tamam, vurmadan koy ama. Vurmadan koyarsan girecek. Vurmadan koy anneciğim. Heh. Hadi başarabilirsin. Bence yapabilirsin onu. Hadi bakalım. Alkış Dora. Alkışla kendini. Kendini alkışla. Alkışlamayacağım mı? Hadi alkışla kendini, başardık biz. Alkışla, evet. Hadi şimdi topla artık onları geri. Kutumuza koy. Koy kutumuza.
Ama koymayacağım diyorsun, koyuyorsun. <laughs> Hadi bakalım doldur. Evet.
Oo, anne bana bak.
Ne olmuş? Ne olmuş?
Hı?
Ne olmuş Mö'ye?
Bak.
Öyle mi olmuş?
Hı.
Tamam hadi topla onları sen.
İlk bak, bak. Bak yine yoğurmuş bak.
Evet o inek. Heh, topla bakalım.
Anne buna yoğurmuş.
Ona bir şey olmamış. Hadi koy kutusuna.
Olmuş kaka koyacağım.
Onu da koy. Tamam hadi kapağını kapat şimdi kutumuzun.
Bak kafamı.
Düzelt içindeki ineği düzelt. İneğimizi düzelt öyle girsin. İneğimizi düzelt. Heh, tamam şimdi kapat anneciğim. Kapat bakalım. Tamam hadi yanlar. Aferin sana. Hadi götür artık bakalım odamıza onu. Hadi bir de bana bay bay de giderken.
Bye bye.
Bir daha de duymadım.
Bye bye.
Hadi bay bay.
Bye bye.